Şimdi bir insan ömür boyu bir yükün dibinde görüyor. Yükün dibinde yaşıyor yani insan ömür boyu. Yük, mesela enaniyetli insan ömür boyu sırtında 100 kilo, 200 kilo yükle dolaşır. Ona dikkat ederler kendisine ne dedi? Buna dikkat ederler kendisine ne dedi? Filanca yere gitti gerekli itibarı göstermediler. Falanca yere gitti bilmem ne yapmadılar. Daimi kendini ağır bir yükün altında yaşıyor hale getirir. Yani insanın böyle manevi terakkiyat falan filan meselesinden evvel bu ağırlıklardan kurtulması lazım geliyor. Yani bakıyorsun kamil insanlar gayet bir meseleyi gayet makul, güzel, karşıdakini dinliyor. Kendisi de fikrini söylüyor. Yani bir sıkıntı, bir şey yok yani. Bir kendi kafasında bir hazır fikri onu taşıyor da ona ters gelene yan bakıyor falan, öyle bir şey yok. Bir yük taşımıyor yani. Yani bir yük taşımıyor. Kafa feneri bir yüktür ama yani ömür boyu insanı öldüren bir yüktür. Ömür boyu bir yükün altında onu öyle inliye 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 çekiyorsun. Vapura giren adam misali. Herhalde burada söyleyecek. <clears throat> Vapura girmiş, <clears throat> yükünü vapura bırak diyorlar. Yok ben sırtımda taşıyacağım diyor. Gittikçe ağırlaşan yük, bükülen bacaklar tabii tahammül edemeyecek. Yani vapura binmişsin, yükünü koy, üstüne de otur. Güzel istirahat etsene. Hayır. Ya bu enaniyet ve onun şeyi olan, şubelerinden olan kafa feneri insanı ömür boyu böyle azap içerisinde bırakır. Yani bir mesele vardır. Bu sağ tarafta durursa insan sağ eliyle rahat alır. Hayır. Sol tarafta duracak. Sağ eliyle yazı yazarsa bundan böyle etsin. Bir şey olmaz yani öyle de olur. Ama buna niye inat ediyorsun ki yani? <laughs> Öyle de olur yani. Onun da bir mantığı var. Sol eline yaparsan sağ eline yazı yazarsın. Ama sağının burada bunu alırsan, bir de yazı yazarsan sinek seni ısırır. Bunu kullanamazsın çünkü. Mantıklı bir şey. Solda olması da mantıklı bir şey. Ama bunun için inat edilmez. Kafa feneri. O kafa fenerine öyle güveniyor ki illa o olacak. İlla o olacak.
Geçenlerde bir arkadaş bir işte benim ayak koyduğum şeyi değiştirmek istedi. Dedim getir yerine koy. Onda bir şey yok. Eski koyduğu yerde güzel, yeni konulan yerde güzel. Ama insandaki kafa fenerinin ve tenkit kabiliyetinin körletilmesi lazım. Onu güzel gör. Birinci prensip o. Onu güzel gör. Olan şeyi güzel gör. Hemen tenkit kafasını çalıştırma. O kafa feneri işte. Ve insanı azap içerisinde bırakır. Herkesin yaptığı hakkında meseleler arıyor. Doğru mu, yanlış mı? Eksik mi, fazla mı? Geldi mi, gitti mi? Ya bırak kendi haline be kardeşim. <laughs> Ya ne, sen başka şeylerle uğraşsana. Kafanı ne ondan bundan dolduruyorsun? Kafa feneri. Her şeyde kendisinin bir görüşü var. Bizim berber hayatta mı öldü mü o? Berber Mehmet. Öldü dediler ama bilmiyorum. Bir arkadaşa bahse konu olmuştu. Dedi ondan yol gidilmez. <laughs> Dedim niye? Her şeyi biliyor dedi. Her şeyi biliyor. Ondan arkadaşlık olmaz dedi. Ondan yol gidilmez. Mühim bir tespit ha. Çok mühim bir tespit. Ondan yol gidilmez. Arkadaşlık olmaz ondan. Her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor. Bu ihtiyarların evlere sığmamasının sebebi nedir? Şimdi yapmaya gücü takatı kalmamış. İyi kötü doğruyu iyi de biliyor. Oturdu da vırır vırır konuşuyor. Çeneye vermiş, <laughs> çenede konuşuyor. O bir de bıkıyor artık. Ya yanlışsa da bırak be arkadaşım ya. Yanlışsa da yanlış. Şimdi sen doğru ettin de ne ettin yani? Bugüne kadar sen doğru ettin de ne ettin? Sabırlı ol. Bırak o da bildiğini yapsın. Sorarsa söylersin. Ha bunu yapmadığı için ihtiyarlar eve sığmıyor. Sebebi budur. Sebebi bu. Akıl feneri. Kafa feneri. Enaniyetin bir kolu. Enaniyetin beslemesi bir koludur yani kafa feneri. Onu kırmadıkça derler ki Yunus'u şeyhi tembih etmiş. Demiş kim ne sorarsan ben bilmem diyeceksin demiş.
Epeyce uzun bir zaman, artık bilmiyorum ne kadar. Yunus'a kim ne sorsa ben bilmem diyor. Senin adın ne? Ben bilmem. Bugün ne? Ben bilmem. Kafa fenerini kırıyor ha. Halbuki Yunus biliyorsunuz kadılıktan gelme bir adam. Yani öyle kültür şeyler bir an cahil adam değil. Kültürlü, yüksek kültürlü bir adam. O günün kadısı. Ben bilmem. Biliyorsunuz biz bir zaman insan herkesi kendinden üstün bilmeli. Bunu virt edindik. Epeyce bir zaman söyledik bunu herkese. İnsan herkesi kendisinden üstün bilmeli. Üstün bildiği adamın işine itiraz olur mu? Olmaz. Bir hikmet daha arar o işte. Bunda bir hikmet vardır der. Bu yaptığı işte kusur aramak onu küçük görmektir. Yani şey olarak, felsefe olarak onu bir detaylandırdığın zaman yanlışını şey yapıyorsun yani. Bir talebe gibi görüyorsun. Yanlış yapıyor o. Şey yapıyor. Kafa feneri. Enaniyet dibinde enaniyet gizli onun. Enaniyet hükmediyor. Onun için bu kafa fenerini çarpıp kırmak. Oho. Yeri geldikçe hep söylüyorum. Bizim bir tane taka vardı dükkanda. Neydi onun adı? Bizim arabanın markası nedir? Skoda. Onun için Skoda'lara muhber olduğum için Skoda alacağız deyince sakın ha dedim. Skoda <laughs> yani bir hafta 10 günü geçmiyor, hadi durdu yolun ortasında akis kesti. Değil mi? Pick-up. Neyse bir gün şey atmışım, profil gidiyorum. Trafik durdurdu. Hocam dedi, arabada yük taşıma ruhsatın yok dedi. Yani profil taşıyamazsın bu arabada dedi. Dedim benim için bu ne yapacağız? Dedi basit dedi, bir mühendisler odasına gideceksin. Bir proje yaptıracaksın. Tadilat projesi. Onu trafikten bilmem nereden geçireceksin. Onu işleyecekler. Ruhsata tamam. Gayet basit. Bilene sordum, 3 ay da oradan çıkamazsın dediler. Belki hiç çıkamazsın <laughs> dediler. Gayet basit yani ona göre. Onu öyle yap, bunu böyle yap, bunu şey yap. Bu kafa feneri işi çok zor. Bırak.
Hadi bırakak, beraber bırakak. Nereye bırakıyorsun? Nereye bırakıyorsun? Her şey hakkında malumatın var, fikrin var. Her şey hakkında. Bir şeyde büyük bir zat hacca gidecek. Öbürüne haber gönderiyor. Diyor yanımda gelecek hali müsait kimse yok. Bir müridinden biri varsa gönder yanımda gelsin. Olur diyor. Birini gönderiyor. Çok güzel hizmet ediyor. Çıt yok ama ağız kapalı. Hiç konuşma yok. Gidiyor, hac ediyorlar, dönüyor. Hiç darıltmıyor yani. Memlekete yakın olunca efendi diyor kurban, sen adın neydi diyor. <laughs> Hiç olmazsa adın bileyim diyor. Adım şudur diyor. Gelip yerleşince şeyh soruyor, talebe seni rahatsız etti mi diyor. Yok diyor. Mükemmel hizmet etti. Biraz geveze. <laughs> Biraz geveze diyor. Şimdi bu bize ne kadar zor geliyor yani. Ne kadar mantıksız geliyor. Mantıksız geliyor. İnsan kendi derununa inmedikçe ne anlayacaktır ki? Eşyanın zahirini öğrenecektir. O öyle oluyor, bu böyle oluyor, böyle. Bunu bitiren olmamış ki. Yani bu dediğin şeyi bitirip de giden yok ki. Kendi enfüsi dairesine girecek.
Merkez Efendi efendim.
Hı?
Merkez Efendi'nin bir hikayesi.
Evet. Buyur buyur. Kafa fenerini kırmak. İşin aslı enaniyeti terk etmek demektir. Enaniyetin baş şubesidir o konuşma. Hastalık. Konuşmak hastalıktır. Yani konuşmak hastalıktır yani. Tam bir hastalıktır. Fakat bilinmez ki hastalıktır. Risale'de öyle yazıyor. Öyle demiyor. Fazla kelam etmek hastalıktır fakat bilinmez ki hastalıktır. Kafa fenerini yere çarpmak işin aslı. Adam olmanın birinci adımı. Ama en zor adım. En zor adım.
Bilesin, bilmeyesin. Sormadan bir şey söylemeyesin. Kimin haddine bu ya? Kaç kişi becerir bu işi? Onun için de işte bizim ne edebiyatçı yetişiyor, ne mimar yetişiyor, ne bilmem denizci yetişiyor, ne karacı yetişiyor, ne havacı yetişiyor. Allah son zamanda bir fukaranın birini bize nasip etti de bir iki keşif meşif yaptı da dünya istatistiğine ismimiz geçmeye başladı. Çünkü hem düdük yetiştirdi yani. Cumhuriyet düdük yetiştirdi yani. Düdük yetiştirdi. Habire ötüyor yani. Habire ötüyor. O kadar öten adamdan ne marifet olur? Olmaz. Olmaz. Hasan Harkani Hazretleri sohbetlerinde ekseriyet-i mutlaka ile kelam etmezmiş. Sükût. Bazıları işte böyle yandan çarklılar. Efendi kurban bir sohbet edersin de, bir kelam edersin de istifademiz ola. Sükûtumuzdan ders almayan sözümüzden hiç ders alamaz. Sükûtumuzdan ders almayan sözümüzden hiç ders alamaz. Çok antika şeylerle karşılaştık. Sohbete gittim Sultan Hazretleri'nin huzuruna. Yani 45 dakikada, bir saatte, 1,5 saatte bilmiyorum. Ama öyle bir huzur ki tek kelime konuşmadı. Huzurunda oturdu. O da böyle oturdu. Böyle. Ben aşağıdayım da somyasının üstünde böyle. Bir saatte, 1,5 saatte, 45 dakika bilmiyorum. Tek kelime yok. Bundan sonra gayrı bu kadar kıyafi geliversin. Emretti. <laughs> Kalktık elini öptük. Siz sefa geldiniz dedi. O sohbetteki huzur hiçbir yerde yoktu. Her şeyi ibret ve hikmet olan o mübarek zatın sözlerinden çok ziyade bir feyiz geldi.
Kafa feneri tam bir hastalık. Cerbeze enva ile garaibin makinasıdır diyor. O söz hakkında da tam bir hastalıktır. Fakat bilinmez ki hastalıktır. Konuşmak tam bir hastalıktır. Fakat bilinmez ki hastalıktır. Kim ne bulduysa sükutta buldu. Kemale erince, ehlullah'ın hali kemale erince hareketten beri kalır. Hareket olmaz artık. Durur. Onun hareket kabiliyeti kalkar. Durur. Hareketine bağlı olarak da dili de durur. Her şeyi durur. Kafa fenerini yere çarpmak işin aslı. İşin aslı ve birinci kapısı da bu. Bilmeyi terk edeceksin. Bilmeyeceksin. Bilmeyeceksin. Ya filanca zarar ya bir şey olmaz kardeşim ya. Dünya zararla dolu. Bırak biraz da o zarar etsin. <laughs> Derdin ne senin ya? Yani sen Allah'la olan muamelene bak. Dünyanın işini bitirip de dört baş mamur hale getirip de gidene rastlanmamış. Kendinin Allah ile olan münasebetini düzeltmeye çalış. Bunun yolu da kafa fenerini yere çarpmak. O ışıkla bakıyor, ineği canavar görüyor, işte bilmem neyi ne görüyor. Kafa feneri. Terk etmek çok zor. İşin zorun zoru bu. İşin başı bu. Adam olmanın birinci basamağı bu. En zor iş de bu. En zor iş de bu. Biliyor ya, biliyor. Görüşü var. Tahmini var. Hepsi görüş değil, tahmin de var. Tecrübe de var. İlla onları söyleyecek. Söylesin, kimse bir şey demiyor ama ondan adam çıkmaz. Ondan adam çıkmaz. Dil kapalı. Evet, kafa feneri işin aslı. Evet.
Efendim o da iman ve kadere mi bakar?
Kadere iman eden adam neyi tenkit eder, ne de noksan bulur, ne de fazlalık bulur. Bir şey ki, ben ona misal her zaman söylüyorum, yanlış veya doğru. Şimdi görüyorsun ki şuradan mübarek bir zat oturmuş, fevkalade kamil bir insan. Bir çocuğa bir taş veriyor, diyor git şu amcanın kafasına vur. Görüyorsun ha. O da getiriyor, amcanın kafasına vuruyor. Ne dersin, ne yaparsın şimdi? Kime kızarsın söyle bakayım ben. Atanı buldunca, bela vereni buldunsa safa ender, ata ender, beladır bil. Ger bulmazsan cefa ender. Bulmazsan cefa ender. Bulmuşsun, görüyorsun, taşı veriyor eline, diyor ki git şu adamın kafasına vur. Bunu bilen adam, iman eden adam neye itiraz edecek? Neyi konuşacak? Allah'ım senden geliyor eyvallah. <laughs> Yapan sensin, yakıştıran. Kime ne diyelim? Dili tutulur. Konuşamaz. Konuşmak için boş olduğuna delildir. Davulun sesi içi boş olduğu için fazla verir. İçini doldur o davulun, o kadar ses vermez.
Üçüncü nokta, İman hem nurdur hem kuvvettir.
Ya o kafa fenerini yere çarptım dediği yer var ya, irşat olarak o kafidir insana yani. Yani istidatlı bir insan, Allah vergisine mazhar olmuş bir insan, orayı okudu mu, bu Risale-i Nur'un hepsini ezbere söyler yani. Kafa fenerini yerine çarptım, onun kırılması sanki küre-i arzı ışığa boğan bir düğmenin lambanın düğmesine dokundum gibi. Ya onu kırdığı zaman bütün alem nur ile, ziya ile dolduruyor. Allah'ın nuru semavati vel ard. Allah nurunu her tarafa yayıyor. Başka ne okuyorsun? Başka neyin peşindesin? Bana söyle hele. Daha neyi arıyorsun yani? Nereye okumak istiyorsun? Hele o kafa fenerini çarpmayı bir daha oku da. <laughs> Dersi bugün böyle kapadak. Allah bize akıl fikir veren yani. Birisi Zünnun-i Misri Hazretlerine gidiyor, diyor bana nasihat et.
Baban hayatta mı diyor. Babam hayatta değil diyor. Çabuk huzurumdan çık. Çabuk diyor. Çabuk huzurumdan çık. Babasının ölümünden nasihat almayan adama ben ne söyleyeyim diyor. Çabuk çık, burayı terk et. <laughs> Beni de ifsada sokarsın. Ha bu kafa fenerinin yerini okuyup da başka ders arayan adamın yani cidden kabiliyeti sıfır yani. Yazık olmuş o adama. İstersen bir daha oku. Beni tasdik edeceksin. Evet. Değişmiyor ha, değişmiyor. Bir adam ya öyle oluyor ya böyle oluyor. Değişmiyor. Aynı adam. Aynı adam ya her tarafı zulümatlı görüyor, her şey kendisine düşman. Dikkat ediyor bu uçurumdan düşmeyeyim. Orada kurt, canavar, ayı, domuz. Her taraf kendisine hücum vaziyetinde. Ortalığı müthiş bir karanlık kaplamış. Neredeyse kuduracak, çıldıracak. Ondan sonra bir tılsım veriyor birisi kendisine. Bir Allah'ın dostu geliyor, bir tılsım veriyor. O feneri kır diyor. Bilmekten vazgeç. Anlamaktan vazgeç. Konuşmaktan vazgeç. O kafa fenerini terk et. Tılsım bu, tılsım. Tılsım veriyor. O da bu tılsıma uyuyor. <laughs> O kafa fenerini tutuyor, yere çarpıyor. Ondan sonra her taraf güneş gibi aydınlıkla, nurla doluyor. Aynı insan. Söz dinleme işte bu. İrşat hakikati. Allah ona birisine o sözü dinleyip yapmayı nasip etmiş. Kafa fenerini kırmış. Kurtuluş bu. Bu Risale-i Nur'daki temsiller temsil değildir. Hakikatin kendisidir bunlar. Risale-i Nur'daki temsiller hikaye nevinden temsil değildir. Aynısıdır. Nefs-i Risale'dir. Tabi bu irşadı aldıktan sonra bir insanın başka şey aramaya ihtiyacı kalmaz yani. Diğerleri artıdır. Diğerleri artı derslerdir yani. Rabbim anlamayı, tatbik etmeyi, adam olmayı bize nasip ede Ahmet kardeşim. Evet, sual var mı? Ha, bu dersten başka bir şey arayan adam bir şey arıyor yani, eğlence arıyor. Ders aramıyor. Ya dersten başka ders aranmaz. Eğlence arıyor.